Arkadaşlar merhaba. sekiz Temmuz Pazartesi Valparaiso Şili Hipodromu'nda yedi koşuluk bir program var. yedi plasenin ilk ayağı yirmi iki yirmi beşte bir maiden koşuyla başlıyor. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte start alacak. on üç ve on altı eküri. Koşu bin yüz metre kum pistte bir koşu. dört numaralı White Sand kariyerinin ilk startında beşinciliği var. bin metre çim pistte. on bir numaralı Aneu, o da kariyerinin ilk startında bir beşinciliği var. bin iki yüz metre kum pistte. Bir de ekürülerden on üç numaralı La Ruta de Todos önceki startında ikinciliği olan bir isim. Bu koşu bu ayak için yeterli gibi gözüküyor. Altılı Ganyan ilk ayağı yirmi iki elli beşte start alacak. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte bir handikap koşu. sekiz numaralı Affirmate Gato ile başlayacağız. Son iki startında bin yüz metre kum pistte ikincilikleri olan bir isim. iki numaralı Hera Raider iki önceki startındaki bin yüz metre kum pistteki handikap koşuyu kazanan bir isim bir sıfır sekiz kırk altı ile. Bir de yedi numaralı Gandhi Blav'la e, önceki startında boyu farkıyla bir ikinciliği var. bin yüz metre kum pistte bu üç isim sekiz, iki ve yedi yeterli gibi gözüküyor altılı ganyanın ilk ayağında. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz kumda bir handikap koşu. Koşu üç numaralı Alexander Selkirk son üç startında bin yüz metre kum pistte iki tane ikincilikleri olan isim. Gonzalo Perez'le start alıyor bugün. iki numaralı Don Pico son startında bir üçüncülüğü var. Vladimir Gonzalez'le start alacak. yedi numaralı Doppler Felipe Henriquez'le, beş numaralı Uli El Lucador iki önceki startındaki, daha doğrusu son beş startında bin yüz metre kum pistte üç yarışını kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse dört numaralı Di Napoli hızlanabilir. Önceki startını boyun farkıyla da olsa bin yüz metre kum pistte kazanan bir isim. Dördüncü koşu bir handikap koşu bin iki yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus. dört numaralı Malamala ile başlayacağız. Son üç startında iki tane üçüncülüğü var. üç numaralı Dedi Tido son startında bir boydan az bir farkla ikinciliği olan bir isim bin yüz kumda. iki numaralı Roman var. Son startındaki handikap koşuyu bin yüz kumda bir sıfır sekiz sıfır yedi ile kazanmış bir isim. beş numaralı Radio Teatro, o da son startını bin yüz kumda bir sıfır dokuz on dört ile kazanmış. Yine aynı şekilde altı numaralı Gigante del Paso, o da son startını bin yüz kumdaki bir sıfır sekiz seksen beş ile kazandığı koşu var.
Bir de bütçeniz müsaitse bir numaralı Green Boy yazılabilir bu ayakta. Beşinci koşu altı ganyan dördüncü ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus. Ee, burada da Majestic Jorge Espinoza ile tek olur gibi gözüküyor. Altıncı koşudayız. Dört numaralı Majestic son iki startında bin yüz ve bin yedi yüz metre kum pistteki iki yarışını iki buçuk boy ve yaklaşık bir boy farklarla kazanmış bir isim. Bu grupta, e, bugün de üçüncü galibiyetini ard arda alacak gibi duruyor. Altıncı koşu beşinci ayak altılı ganyanın üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz kumda bir handikap koşu. Burada da üç numaralı Lecter'le başlayacağız. Gonzalo Perez'le start alacak olan. yedi numaralı Exultante Nicolas Munoz'la start alıyor. Önceki startında bin yüz metre kum pistte bir sıfır yedi seksen dokuzda kazanmış bir isim. beş numaralı First Big Dream önceki startında iki boy farkla bin çimde elli dokuz otuz yedide kazanıyor ve dokuz numaralı Chalektia Joan Gonzalez'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Geldik son ayağa. yedinci koşu altı ganyan. Son ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz kumda bir handikap diyor ancak bunun maiden olması lazım. Bakalım koşuya koşu. Evet, maiden koşu. Ee, on numaralı Dila Dia de Luz'la başlayacağız. Önceki startında bir baş farkıyla ikinciliği, son startında bir boy farklı üçüncülüğü var. bin yüz kumdaki her iki startında. beş numaralı Siguel Lucando Jose Cepeda ile start alıyor. Önceki startında boyun farkıyla bir dördüncülüğü var. Son startında üçüncü olmuş bir isim. Bir de dokuz numaralı Cheer Up önceki startında yarım boy farklı ikinciliği var. bin metre çim pistte. Üçüncü müsaitse on bir numaralı Cointos ilave edilebilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde yedili plasenin ilk ayağı yirmi iki yirmi beşte başlıyor. dört numaralı White Sand, on bir numaralı Aneu ve on üç numaralı La Ruta de Todos, on altı numaralı Liz Best'le ekürü. Altılı ganyanın ilk ayağı yirmi iki elli beşte başlayacak. sekiz numaralı Affirmate Gato, iki numaralı Hera Raider ve yedi numaralı Gandhi Blabla. İkinci ayak üç numaralı Alexander Selkirk, iki numaralı Don Pico, yedi numaralı Doppler, beş numaralı Uli El Lucador ve dört numaralı Di Napoli.
Dördüncü koşu altılı ganyan üçüncü ayağı dört numaralı Malamala, üç numaralı Dedi Tito, iki numaralı Roman War, beş numaralı Radio Teatro, altı numaralı Gigante Del Paso, bir numaralı Green Boy. Beşinci koşu dört numaralı Majestic tek olur gibi gözüküyor. Son iki startını kazanan bir isim. Altıncı koşuda üç numaralı beşinci ayak üç numaralı Lecter, yedi numaralı Exultante, beş numaralı First Big Dream ve dokuz numaralı Chalektia. Son koşuda da on numaralı Via de Luz, beş numaralı Sigue Lucando, dokuz numaralı Chirap ve on bir numaralı Cointos, altı numaralı Las Pena ile Eküri e, yazılabilir bu ayakta. Hepinize mutlu bir hafta başlangıcı ve bol şanslar diliyorum.